Şerif! Aga! Nasıl işledi plan tıkır tıkır ha?
Aynen. Son bir adım kaldı kardeşim. Babasıyla da vedalaştı. Görecektin. Özür diledi babasından. Ben adam olamadım dedi.
Şş, bir dakika, bir dakika. Üzülüyor musun lan sen bu herife?
Yok, ne alakası var.
Üzülüyorsun lan bayağı. Bu ite üzülüyorsun sen.
Acıdım ama yalan yok.
Ne acıması ya? Nasıl bir kalbin var senin? Nasıl bir adamsın sen? Bu ip acınır mı?
Ya ne bileyim Sarı bir an işte öyle.
Caycan mı lan? Caycan mı? Doğru söyle, bozulmayacağım. Caycan mı?
Hayır. Asla Sarı. Unutmadım o kadar. O bize acımadı. Gülten'e acımadı. Ferhat'a acımadı. Ben de bundan fazla acımam. Son bir durak kaldı. Son bir hesabı var. Onu bekleyeceğiz.
Vakit tamam. Burası son nefesini vereceğin yer Şerif. Her şeyin bittiği yer.
Hayır. Burası her şeyin başladığı yer.
Sana ilk güvendiğim yer. Sana ilk inandığım yer. Senin içini gördüğüm yer. İyi bir şeyler vardı hala içinde. Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hadi ama Gurur. Hatırlıyorsun.
Hayır.
Pişmansın. Bir parça da olsa pişmansın.
Hayır lan!
Vicdanın sızlıyor. Görüyorum.
Hayır dedim! Sızlamıyor!
Özür dile Gurur. Arınırsın.
Özür falan dilemeyeceğim lan. Dilemeyeceğim. Ben buyum oğlum. Buyum, pişman falan değilim.
Öylesin. Kendin söyledin bana. Kendin uyardın beni. Aslında böyle bir adam olmak istemiyorum dedin.
Niye geldin? Beddua mı edeceğim bana?
Niye diyeyim ki? Uymadın takoza, bir şey yapmadın bana.
Kesiyordum seni be. Yarın yapmayacağım ne belli? Lanetliyim ben.
Değilsin. Hastasın bir tek. Geçer ki.
Geçmiyor. Geçmeyecekti. Al. Kötüyüm ben. Hep kötülük yapıyorum herkese. Kimse kalmayacak yanımda.
Biri gelir yanına, elinden tutar böyle. Vallahi bak, istemezsen olmazsın kötü.
İstemiyorum ama oluyorum işte. Bilmiyorsun sen. Git, ne olur git. Bir şey yaparım sana.
Yapmazsın bir şey. Ben gördüm bak, İyisin sen. Korkma.
İstemedim. Ben istemedim ki. Ben istemedim. Şerif! Şerif!